İçimizden, çocukluğumuzdan bir anıyı vedalıyor, vedalaşıyor gibiyiz. Tabii ki son konuşmalarımız, vedalaşmamız evlatlarıyla, kardeşlerimizle olacak. Konuşmasını yapmak üzere sevgili kardeşim Murat Arkın'ı
Bizim, bizim ailemiz güzel bir aile. Hem de çok güzel bir aile. Ama bugün sizlerin sayesinde şunu anladım. Bizim ailemiz sandığımdan çok daha büyük, çok daha güzelmiş. Ayaklarınıza sağlık. Bugünü organize eden, emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Atılgan az önce söyledi. Babam övülmeyi, övünmeyi çok seven bir insan değildi. O yüzden bana göre bu tören aslında ailesi için, yani sizler için. Şu anda burada olan yüzlerce insan, içeri giremeyen binler, yüz binler, onu seven sayan milyonlar için. O hayatında hep milletim dedi, halkım dedi, vatanım dedi. Ve o şimdi cennete gitti biliyorum ama gerçekten işte böyle adamlar cenneti bile vatan yapacak adamlar. Benim için gerçekten konuşmak çok güç. Sözcükler boğazımda düğümleniyor. Baktığım her yerde o var. Biz her şeyi ondan öğrendik. Satrançta yaptığım her hamlede o var. Attığım adımda, her adımda o var. Yüzerken attığım her kulaçta o var. Muhabbet ettiğim her insanın gözünde o var. Başım belaya girdiğinde gene o var. Bana şey derdi, oğlum derdi, Bela üzerine gelirse kaç. Bir adım geri at. Bu senin korkak olduğunu göstermez. Baktın bela üzerine geliyor. At bir adım daha geri. Baktın hala geliyor. At bir adım daha geri. Ama baktın adım atacak yer kalmadı. Beladan daha bela ol. Tabii benim şu anda hala pek aklım, bedenim, ruhum, yüreğim kabul etmiyor. Pek medyaya, sosyal medyaya bakamadım ama gelen mesajlardan, söylenenlerden şunu gördüm ve gurur duydum bir kez daha. Dini, dili, ırkı, mezhebi, rengi, politik görüşü ne olursa olsun tüm insanlarımızın üzerinde anlaştığı, uzlaştığı birleştirici bir unsur olmuş Cüneyt Arkın. Ne mutlu bize böyle bir değerimiz olduğu için. Şimdi onun filmleriyle açılışı yaptık. Ben de onun filmlerinden bir replikle bitirmek istiyorum sözlerimi. Neticede onun filmleriyle büyüdük. Onun filmleriyle yaşadık. Onun filmleriyle yaşayacağız. Bugün çok ağlayan insan gördüm. Zaman zaman bizim gibi böyle hıçkıra hıçkıra ağlayan, zaman zaman da çekindiği için yüreğinden ağlayanları gördüm. Ağlamayın be. Böyle insanlara ağıt değil destan yaraşır.
Ve kardeşim Kaan Polat Cüreklibatır. Lütfen seni de alalım.
Ee, öncelikle hoş geldiniz. Murat çok güzel özetledi. Ee, ben daha iyi özetleyebilir miyim bilmiyorum ama e, ailemiz dedi. Ailemiz çok güzel bir aile. Gerçekten birbirini seven, sayan ve en önemlisi kollayan bir aile. E, Cüreklibatır ailesi ve e, büyüdük, evlendik, çocuklarımız oldu. Kocaman bir aile olduk ama temelimiz e, bizi eğiten, e, bizi öğreten, bir babanın yanında öğretmen olan babamız. Aslında onunki ölüm değil, ölümle gelen bir ölümsüzlük. Hayatı çok zor yaşamış, dolu dolu ama. Hafızalara kazınan filmleriyle, onlarla büyüdük. Ölümsüz karakterleriyle. En önemlisi de vatanı ve milletine olan sevgisini birleştirerek yapmasıyla oldu. Anneme hep şöyle derdi: Betül, sen dünyaya yetecek kocaman bir merhametsin. Murat'a bahsettiği gibi Murat sat- satranç oynarlardı. Beni yine yendin oğlum derdi. Bana gelince ne güzel gözlerim var. Dünyaya mavi mavi gülümsüyorsun derdi. Küçüktüm, küçüktüm. Bir röportajında çocuklarınızı nasıl yetiştiriyorsunuz diye sormuşlardı. Şu cevabı vermişti. Ben çocuklarımın mutlu olmasını, gülmesini, iyi insan olmasını istiyorum. Çocuktum tabii, iyi insan nedir anlamamıştım. Kavrayamamıştım iyi insan nedir, nasıl olunur. Filmlerini izleye izleye iyi insan olmayı öğrendim. Sevgiyi, saygıyı, hoşgörüyü.
Mütevaziliği, en önemlisi iyi insanların hep kazandığını, kötülerin bir şekilde kaybettiğini öğrendim. Son kitabını, yazılarını bana yazdırmıştı. Bütün bedeni, ruhu bana geçtiğini hissediyorum. Orada da bir makalede şöyle diyordu. Hayatı yaşamak cesaret ister. Aslında kitabın özetiydi. Orada e, yaşama cesaretinin ta kendisiydi o. Büyük bir hayat acılarla dolu bir gerilimi çalışarak, azmederek başarmış ve bize örnek olmuş. Bizim yapmamız gereken bundan sonra onun anısını yaşatmak, gençlere de onun kişiliğini, yaşantısını ve eserlerini tanıtmak. Boynumuzun borcu olsun. Ben onun önünde bir evladı olarak sevgi ve saygıyla eğiliyorum ve bana öğrettiklerinden dolayı her şeye teşekkür ediyorum.
Kıymetli Hazirun, sizden bir istirhamımız var. Merhuma saygılarını sunmak isteyenleriniz olabilir. Ee, bunu bir nizam içerisinde yapmanızı, ailemizi nasıl olsa saat on yedi gibi ve aynı zamanda Teşvikiye Camii'nde de taziyelerinizi sunabilmek için fırsatınız olacak. Bunu bir nizam ve düzen içerisinde yapabilmek adına sizlerin selamlamasıyla ve sonrasında naaşın Teşvikiye Camii'ne intikaliyle törenimiz sona erecektir. Şimdiden anlayışınız için teşekkür ederiz. Buyurunuz. Seyyah. Değerli misafirler, lütfen e, selamlamayı seri bir şekilde yapalım. Ayrıca hem e, Teşvikiye Camii için sonra Zincirli Mezarlığı için araçlar dışarıda mevcut, bilginize. Lütfen birazcık seri bir şekilde selamlamamızı yapalım.
Naaş başında fotoğraf çektirmeyle ilgili bir mücadeleye girmeniz birazcık saygısızlık oluyor. Lütfen bunlardan uzak duralım. Lütfen. Beyefendi. Bir saniye.
Müdahale et.
Beyefendi, sizi şöyle alabilir miyiz lütfen? Manzara değil burası.
Pardon, eğilerek geçebilir miyiz? Teşekkür ederim. Bunu aldın mı? Evet, evet. Atıyorum o tarafı. Atayım mı? Geliyor mu?
Bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki ne dışarıdaki gavurlara verilmeyecektir. Verilmeyecektir.